Selam, bugün senin için oldukça ilgi çekici bir konuya odaklanıyoruz. Elimizdeki verilere göre 2026 yılı İkizler Burcu için özellikle kariyer ve finans alanlarında bazı hani çarpıcı gelişmeler getirebilirmiş. Kaynak oldukça iddialı bir terim kullanıyor. Ani yükselişler. Kulağa heyecan verici geliyor, değil mi? Amacımız bu iddialı öngörünün detaylarına inmek, yani senin için ne gibi fırsatlar barındırabileceğini ve bu potansiyeli gerçekleştirmek için nelere dikkat etmen gerektiğini anlamak. Hadi başlayalım bakalım. Bu kaynak bize neler anlatıyor?
Evet, elimizdeki metin 2026'yı ikizler için adeta bir, nasıl desem, dönüm noktası gibi resmediyor. Özellikle kariyer ve para konularında parlak bir yıl olabileceğini öne sürüyor. İlginç olan kaynağın bu potansiyel sıçramaları doğrudan senin burcuna atfedilen bazı temel özelliklerle ilişkilendirmesi. Hani o meşhur ikizler kıvraklığı dediğimiz şey var ya, hızlı düşünme yeteneğin, o etkili iletişim becerilerin ve en önemlisi belki de değişen koşullara anında ayak uydurabilme kabiliyetin. Bu incelemede metnin bu iddialarını biraz daha deşeceğiz. Bu ertelenmiş yükseliş vaadi ne kadar gerçekçi ve kaynak bunun için senden ne bekliyor ona bakacağız. Yani işin aslını anlamaya çalışacağız.
O hani yükselişler ifadesi gerçekten dikkat çekici. Düşünsene, kaynak diyor ki belki hiç beklemediğin bir anda önüne öyle bir iş fırsatı çıkabilir ki kariyerinde adeta ışık hızıyla ilerlersin. Veya diyelim ki kenara attığın küçük bir miktar para var. Bir yatırım yapmışsın. Kaynağa göre bu yatırımın değeri birdenbire fırlayabilir. Hani piyango vurdu denir ya, tam olmasa da ona yakın bir etki yaratabilecek durumlardan bahsediyor gibi. Bu olasılık bile insanı heyecanlandırıyor açıkçası.
What? Metinde bu ani kelimesinin altının sık sık çizilmesi de manidar bence. Sanki planlı programlı adım adım ilerleyen bir gelişimden ziyade birdenbire parlayan fırsatlardan bahsediyor. Ve dediğin gibi bu fırsatların kaynağını da senin doğal yeteneklerine, o ikizlere özgü olduğu düşünülen adaptasyon ve iletişim gücüne bağlıyor. Metnin çizdiği resimde bu yetenekler adeta bir mıknatıs işlevi görüyor ve bu ani fırsatları kendine çekiyor. Ancak burada biraz durup düşünmek lazım. Bu anilik vurgusu her şeyin bir anda sihirli bir değnekle olacağı anlamına mı geliyor? Sanmıyorum.
Haklısın, işin o kısmı biraz daha detaylı incelenmeli. Hatta kaynak işi bir adım öteye taşıyıp YouTube gibi platformlarda İkizler Burcu ani yükseliş gibi aramaların artmasının bile tesadüf olmadığını söylüyor. Bunun bir tür kolektif beklenti ve gökyüzü enerjisinin yansıması olduğunu ima ediyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yani diyor ki sadece sen değil, genel bir enerji de bu yönde akıyor. Bu adeta senin için hazırlanmış bir finansal sıçrama tahtası gibi sunuluyor. Metin resmen zengin olacaksın demiyor ama sanki o yolda ilerlemen için önüne bir roket rampası kuruyor gibi.
Vay canına. Bu arada bu tür analizleri seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin desteğiniz bizim için önemli.
Almıyor. Aynı zamanda o tahtanın üzerine çıkıp sıçrayabilmek için yapılması gerekenlere de odaklanıyor. Yani fırsat kapıda belirdiğinde hazırsız yakalanmaman gerektiğini vurguluyor. Peki bu ani yükselişlere nasıl hazırlanacaksın? Sorusunu ortaya atıp oldukça net cevaplar veriyor. Bu hazırlık adımları kaynağın en ayakları yere basan kısmı bence. Birincisi sürekli öğrenme ve kendini geliştirme hali. Dünya değişiyor, yeni beceriler gerekiyor. Dolayısıyla ben oldum demek yerine sürekli bir merak ve öğrenme iştahı içinde olmak. Bu çok temel bir şey aslında.
Evet, bu öğrenme kısmı çok kritik. Yani diyor ki o büyük fırsat geldiğinde donanımın eksikse kaçırırsın. Basitçe. İkinci olarak ne diyor peki?
İkinci olarak zihniyet meselesi var. Kafa yapısı yani. Fırsatla karşılaştığında ilk tepkinin aman Allah'ım ben bunu yapamam veya bu beni aşar gibi bir tereddüt olmaması gerektiğini söylüyor. Bunun yerine hemen tamam bu büyük bir şey ama ben bunu nasıl yaparım, hangi adımları atmalıyım, kimden destek alabilirim moduna geçmek gerektiğini belirtiyor. Yani proaktif ve çözüm odaklı bir yaklaşım. Üçüncüsü ve belki de finansal yükselişle doğrudan en bağlantılı olanıysa para yönetimi becerisi. Çünkü kaynak açıkça uyarıyor, ani gelen parayı veya fırsatı yine ani bir şekilde kaybetmek de mümkün. Bu çok doğru. Önemli olan bu gelen kaynağı akıllıca yönetip onu geçici bir kazançtan kalıcı bir servete veya finansal güvenceye dönüştürmek. İşte kilit nokta bu.
Kesinlikle. Bu para yönetimi kısmı acayip önemli. Yani diyelim ki o beklenen fırsat geldi, kariyerinde zıpladın, gelirin arttı, süper. Ama sen o parayı yönetmeyi bilmiyorsan eski tas eski hamam devam edebilirsin. Hatta belki daha kötü duruma düşebilirsin borçlanarak falan. Oluyor bunlar. Metnin bu noktada verdiği daha somut adımlar da var. Özellikle yılın ilk yarısı için ilginç bir tavsiyesi var. Risk almaktan çekinmemek gerektiğini söylüyor ama hemen ardından büyük bir ama koyuyor. Mutlaka sağlam bir B planına sahip olmalısın. Yani biraz girişimci ruhunu serbest bırak ama emniyet kemerini de tak gibi bir şey bu. Bu ikisi bir arada nasıl olacak o da ayrı bir sanat tabii.
İşte o denge noktası çok kritik. Risk almakla tedbiri elden bırakmamak arasındaki o ince çizgi. Metin diyor ki, evet cesur ol, konfor alanından çık, o büyük adımı at. Ama aynı zamanda diyor ki o adımı atarken işler ters giderse ne yapacağını da önceden düşünmüş ol.
Bu B planı vurgusu kaynağın aslında toz pembe bir hayal satmadığını gösteriyor bence. Risklerin farkında olunmasını istiyor ve fırsatlar geldiğinde pasif bir bekleyiş yerine aktif bir karşılık verilmesi gerektiğini söylüyor. Çok net bir ifadesi var hatta. Büyük fırsatlar kapını çaldığında onlara sadece şaşkınlıkla bakma, cesaretin ve o ana kadar biriktirdiğin bilginle karşılık ver. Yani hazırlıklı, donanımlı ve harekete geçmeye hazır olmak gerekiyor.
Tam da bu. Yani olay sadece şanslı olmak değil, şans geldiğinde onu kullanabilecek yetkinlikte ve cesarette olmak. Biraz sörf metaforunu hatırlatıyor bana. Denize girip büyük dalgayı beklersin ama o devasa dalga geldiğinde sörf tahtasının üzerinde dengede duracak, onu yönetecek becerin yoksa dalga seni altına alır, ezer geçer. Metinde sanki "Ey ikizler, 2026'da büyük dalgalar gelebilir, sörf tahtan ve yeteneklerin hazır mı?" diye soruyor. Bu hazırlık konusu size de mantıklı geldi mi? Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz seviniriz. Belki sizin de bu konuda tecrübeleriniz vardır, paylaşmak istersiniz.
Evet, kaynağın ana mesajı aslında tam da bu noktada düğümleniyor. 2026 için potansiyel gerçekten yüksek görünüyor, evet, ama bu potansiyelin somut bir başarıya dönüşmesi tamamen senin bu sürece ne kadar hazır olduğuna ve atacağın adımlara bağlı. Metindeki şu ifade çok önemli bence. Sen yeter ki bu yükseliş rüzgarını doğru yöne çevirecek yelken ayarlamasını yap. Yani rüzgarın eseceği tahmin ediliyor ama gemiyi limana yanaştıracak olan kaptan sensin diyor. Sorumluluğu tamamen sana bırakıyor aslında. Bu biraz da ikizlerin o meşhur kendi kaderini çizme potansiyeline bir gönderme olabilir mi acaba? Ne dersin?
Olabilir tabii, gayet mantıklı. Ve eğer o yelken ayarını doğru yaparsan, diyor Metin, bu sadece kariyerinde birkaç basamak atlamakla kalmaz, finansal özgürlüğe giden yolda ciddi bir hızlanma sağlayabilir. Bu gerçekten çok iddialı bir söylem. Sadece daha iyi bir maaş değil, belki de hayatının finansal gidişatını kökten değiştirebilecek bir potansiyelden bahsediyor. Ama tabii her güzel vaadin yanında bir koşul cümlesi var. Eğer hazırlıklıysan, eğer cesursan, eğer o nasıl yaparım zihniyetine sahipsen, eğer paranı yönetebiliyorsan, bayağı bir eğer var yani.
İşte tam bu eğerler üzerinde biraz daha durmak gerekiyor. Metnin satır aralarında dolaşan belki de en kritik soru şu: bu potansiyeli gerçeğe dönüştürmek için gereken o cesaret ve bilgi hazırlık dengesi tam olarak nasıl kurulacak? Kaynak bir yandan risk almaktan korkma diyor, özellikle yılın ilk yarısında, diğer yandan mutlaka B planın olsun diyor. Şimdi bu ikisi bazen birbiriyle çelişir gibi görünebilir. Ne zaman gözü kara atılmak, ne zaman frene basıp B planını devreye sokmak gerek?
Metin bu konuda spesifik bir formül vermiyor anladığım kadarıyla. Bu dengeyi kurma işini sana bırakıyor. Bu 2026'nın senin için en önemli meydan okumalarından biri olabilir. Risk iştahını yönetirken aynı zamanda ayaklarını yerden kesmemek. Bu dengeyi bulmak yani.
Çok doğru bir nokta. Risk almakla aptalca davranmak arasında ince bir çizgi var sonuçta. O çizgiyi bulmak da kişisel bir bilgelik gerektiriyor sanırım. O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki bu kaynak 2026 yılının İkizler Burcu için özellikle kariyer ve finans ekseninde beklenmedik, ani ve olumlu gelişmelerle dolu parlak bir yıl olabileceğini güçlü bir şekilde öne sürüyor. Ancak bu parlak geleceğin anahtarı pasif bir bekleyişte değil, aktif bir hazırlıkta yatıyor. Öne çıkan anahtar kelimeler: sürekli öğrenme ve adaptasyon, proaktif nasıl yaparım zihniyeti, akıllı ve sürdürülebilir para yönetimi, fırsatları değerlendirme cesareti ve her zaman bir B planına sahip olma tedbiri. Yani kaynak diyor ki, potansiyel var ama top sende. Kısaca bu.
Aynen öyle özetlenebilir. Kaynak oldukça iyimser bir gelecek projeksiyonu sunuyor ama sorumluluğun büyük kısmını sana yüklüyor. Fırsatlar belki kapına kadar gelecek ama o kapıyı açıp fırsatı içeri alacak, onu değerlendirecek ve sürdürülebilir kılacak olan sensin diyor. Bu bir yandan motive edici, bir yandan da üzerinde düşünülmesi gereken bir sorumluluk. Özellikle ani gelen başarıların getirebileceği potansiyel baskı veya değişim yönetimi ihtiyacı da göz ardı edilmemeli bence.
İşte bu derinlemesine incelememizin de sonuna yaklaşıyoruz. Gördüğün gibi elimizdeki metin 2026 için sana umut veren, heyecanlandıran bir tablo çiziyor. Ama altını tekrar tekrar çizdiği nokta, hazırlıklı olana, öğrenmeye açık olana, doğru zihniyeti benimseyene ve cesaretle adım atana kapılar açılabilir. Eğer bu analiz hoşuna gittiyse ve benzer içerikleri kaçırmak istemiyorsan kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma diyelim. Yorumlarda da 2026'dan beklentilerini veya bu analize dair düşüncelerini paylaşırsan harika olur. Merak ediyoruz ne düşündüğünü.
Bitirmeden önce aklıma takılan bir düşünce var, onu da ekleyeyim. Bu metnin sürekli olarak bu ani yükselişlere odaklanması düşündürücü. Acaba bu tür ani beklenmedik değişimler ne kadar olumlu olursa olsun beraberinde görünmeyen bazı zorlukları da getiriyor olabilir mi? Mesela ani bir kariyer sıçraması veya finansal iyileşme, kişinin sosyal çevresiyle ilişkilerini, kişisel dengesini veya hatta kendine dair beklentilerini nasıl etkiler? Hızlı yükselişin getirdiği yeni sorumluluklara veya artan ilgiye adapte olmakta ayrı bir süreç gerektirmez mi? Hani parlamak güzel ama o parlaklığın getirdikleri de var. Bu da belki üzerine biraz daha kafa yormaya değer bir nokta olarak kalabilir aklında. Ne dersin?